Blockchain şu anda da kripto para tanımı anlamıyla dünyadaki en ilgi gören noktalardan biri Türkiye olarak akıllı sözleşmeler aldı başma gitti, SIFAI terimini doğurdu, sentetik farming ortaya çıktı, tüm devrimler teknolojik hale gelmeye başladı iner mi hocam, çıkar mı hocam, işte Bitcoin ne olacak, Ethereum'un bu gas, gas fiilleri ne olacak diye yani arkadaşlarım arkadaşların haricindeki kesime birazcık daha Blockchain şu anda dünya üzerinde zaten ne olduğu anlaşılmaya çalışıyor. Aslında çok yeni bir teknoloji değil. 80'lerden bir yana hayatımıza girmiş. Kripto para e, tabii temelli. Her şey tamamen duygusal olduğu için insanların en çok ilgisini çeken konulardan bir tanesi olması e, bence pazarlamanın en Aktif avantajlı noktalarından biri. Esasında normal teknik insanların hepsinin blockchain'i bildiğini ama farkında olmadığını gözlemledim. Finansal özgürlüğünüze kavuşun diye bir slogan var. Finansal özgürlüğünüze kavuşmanın ne demek olduğunu siz biliyor musunuz? Ne olarak algılıyorsunuz? Bunu bir kendinize sormanız lazım. Düzgün işleyen bir sistem kurarsanız ve günde bin lira kazanırsanız o sene sonunda 365 bin lira para kazanırsınız çok daha avantajlı hale gelirsin hiçbir e, üçüncü şahıs devreye girmeden insan faktörünü ortadan kaldırarak tamamen sistemler üzerinde bunu halletmeye çalışmak. Blockchain'i eğer hızlı anlayıp, teknik olarak kendi altyapılarımızda bunu sunar hale gelebilirsek o zaman çok ciddi anlamda bir avantaj sağlayacağız ve bu bizim Türkiye olarak belki özellikle Amerika tarzında yerimizi bambaşka bir noktaya getirmeye başlayacak.